Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Uğurcan ben. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Çokça talep gelmişti ve çok fazla soru var bu konuyla alakalı. Ne yapacağız? Bugün Astar ağını komple inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani işin EVM tarafını, işin Polkadot'taki tarafını vesaire. Bunların tamamını inceleyeceğiz. İki tane platform var üzerinde çalışan, o platformları kullanacağız ve böylece buradaki bilgimizi arttırmış olacağız. Öncelikle Astar nedir? Astar'ın ne olduğuyla başlayalım. Astar, Polkadot Network üzerinde Ethereum, ZK Rollup gibi katman 2 çözümlerini destekleyen bir DApp merkezi olarak tanımlanabilir. Astar birden çok blok zinciri ve sanal makineyi destekleyecek zincirli bir akıllı sözleşme platformu olmayı hedefliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Polkadot Relay Chain akıllı sözleşmeleri desteklemiyor. Bu nedenle projesini Polkadot ekosisteminde inşa etmek isteyen tüm geliştiriciler için bunu sağlayan bir parachain'e sahip olmak önemli hale geliyor. Astar, Ethereum Virtual Machine'i destekleyerek ve EVM ile WASM arasında akıllı sözleşmeleri bir araya bulundurabileceği ve birbirleriyle iletişim kurabileceği bir parachain oluşturarak tüm geliştiriciler için en iyi çözümü sağlamaya çalıştıklarını ifade ediyor arkadaşlar. Yani Polkadot tarafında proje inşa etmek istediğinizde maalesef ki Polkadot tarafı akıllı sözleşmeyi desteklemiyor. Dolayısıyla siz bunu bir Ethereum Virtual Machine aracılığıyla Astar üzerinde bir DApp geliştirerek yapabilirsiniz ve hem Polkadot tarafını hem Ether tarafını birbirine bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde özetleyebiliriz. Hazırsanız ve dilerseniz videoya geçelim. Ben size anlatmaya başlayayım. Çokça sorun gelen bir taraf olan portal tarafından. Evet, adres çubuğumuza portal.astar.network yazalım arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Astar'ların birçoğunu crowdloan aracılığıyla temin ettik. Dolayısıyla Crowdloan'dan gelen Astar'larımız bu arayüzdeki portal tarafına geldi. Şimdi buraya bağlanıp birbirine geçiş yapabilmeniz için bir Polkadot cüzdanına ihtiyacınız var. Polkadot JS cüzdanına ihtiyacınız var. Sağ üstte bırakıyorum Polkadot JS cüzdan kullanım videosunu. Kullanma konusunda tecrübesi az olan arkadaşlar videodan yardım alabilirler. Bir de MetaMask'e ihtiyacımız var EVM tarafına geçiş için. Şimdi sol üstten Connect Wallet'a tıklayalım. Sonrasında Polkadot JS'i seçelim. Gördüğünüz gibi cüzdanımız geldi. Cüzdanımız burada görünmüyor ise arkadaşlar, az önce bıraktığım videoda da bakabilirsiniz. Bakın, Astar ağına getirdim cüzdanımı. Bu genellikle şöyle oluyor. Herhangi bir zincirde kullanıma izin var şeklinde oluyor. Bunu geldik, Astar aldık. Döndük siteye. Bir sayfayı yenilersiniz şu şekilde.
Görünmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Sonra tekrar Connect Wallet yaparsınız ve Polkadot.js seçersiniz. Buraya gelir cüzdanınız. Confirm dedik. Bağlandık. Şimdi biliyorsunuz Astarların büyük kısmı kilitli olarak geldi. Biz de o kilitli olanları faize koyduk. Bize böyle bir imkan verdi. Şimdi bakın. Benim şu anda Polkadot tarafındaki Astar'da 18 tane Astar'ım var. 78 tanesinin kilidi açılmış ve 35.108 tanesi de kilitli şu an. Şimdi öncelikle şunu göstereyim size. Ben bu claimable olanları, yani kilitleri açılmış olanları claim etmeyi göstereyim. Şu alt tarafta Vesting Info var gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz Vesting Info'ya. Unlock Available Tokens diyor. Tıkladım. Bakın Polkadot.js tarafına bir işlem geldi. Şifremi girdim buraya. Ve işlemin tamamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Claimable sıfıra düştü. Fakat benim buradaki bakiyeme gelmedi. Bunun sebebi şu. Bizim astarlarımızın tamamı kilitli. Dolayısıyla claimable olanları, yani kilidi açılanları claim ettiğimde hala bu kilitli olan havuzun içinde arkadaşlar. Şimdi soldan DApp Staking kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi benim varlıklarım bu havuzda kilitli. Şuradan Unstake'e tıklıyorum. Buraya 78 adet tokenin kilidini açtığım için 78 yazıyorum. Start Unbonding diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine PolkaJS tarafına işlem geldi. Şifremi girdim. Bir saniye. İki kez gelmişti. Evet. Şimdi tekrar şifremi girdim. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında o az önce gördüğünüz yere gelmiş olacak astarlarım. Evet, gördüğünüz gibi astarlarım stake'ten çıktı. Balance'a tıkladım ve gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Şimdi biz ne yaptık? Astar tarafında, yani Polkadot tarafındaki Astar'da kilitli olan tokenlerimizi claim ettik. Daha sonrasında claim ettiklerimizi de havuzdan çıkardık, kullanıma hazır hale getirdik. Fakat üzerinde çalışan projeler, yani bunların bir tanesi Starley Finance, daha yeni çıkmış olan bir lending borrow platformu ve bir ArthSwap var. ArthSwap da bir DEX. İkisi de EVM tarafında. Dolayısıyla bizim buradaki bakiyemizi EVM'ye geçirmemiz lazım. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Alt taraftan hemen bir transfer kısmı var gördüğünüz gibi. Ben geliyorum MetaMask'ime. Ağımı Astar kısmını aldım gördüğünüz gibi. Şu ikinci cüzdanı çekeceğim. Pardon bir saniye. Şuraya çekeceğim.
Adresi kopyaladım. Benim MetaMask adresimi. Transfer dedim. Gördüğünüz gibi bu cüzdandan EVM tarafına geçiş yapacağım. Şimdi çok soruluyor. Burada gördüğünüz balance kısmı arkadaşlar EVM tarafında, yani Ethereum Virtual Machine tarafındaki bakiyemiz. Yani MetaMask'teki bakiyemiz. Dolayısıyla benim 158 tane token'ım var. Fakat burada 34 tane gösteriyor diye çok fazla soru geldi. Onları da izah ettim. Burada da belirtmiş olayım. Bu sizin MetaMask'teki bakiyeniz. Bu sizin Polkadot tarafındaki bakiyeniz arkadaşlar. Biz bunu atacağız. Dolayısıyla buraya 158, 157 yazdım. Burada da ufak bir bakiye kalsın. Confirm'e bastım. Gördüğünüz gibi Polka tarafına işlem geldi. Şifremi girip işlemi onayladım arkadaşlar. İşlem tamamlandı arkadaşlar. Burada bıraktığım kadar bakiye kaldı. Ben EVM tarafına, yani MetaMask'e geçirmiş oldum bakiyemi. Diyelim ki bunun tersini yapacağız. Yani MetaMask tarafında fazla astarımız var. Getirip bunları faize koyacağız. Şu an için faiz yanlış bilmiyorsam 8 küsürlerde olması lazım. Şuradan at desek. Göstermedi. Ben en son kontrol ettiğimde aşağı yukarı %8.2 civarında APR'si vardı. Ha, şurada yazıyor. Şimdi gördüm. %8, %9 veriyor arkadaşlar yıllık. Dediniz ki yani ben artık Astar tarafında yapacağım tüm işlemleri yaptım. Stake'e koymak istiyorum. Ama bakiyeniz MetaMask'te. Bu platformu tersine de kullanabilirsiniz. Şuradan logout dedik. MetaMask dedik. Gördüğünüz gibi bu taraf EVM tarafı bağlandı. MetaMask tarafı. Şimdi ben buradaki 191 Astar'ımı Polka tarafına atıp stake'e koymak istiyorum. Buradan tekrar şuradan geliyoruz arkadaşlar. Adresi kopyaladık. Astar formatında olduğuna dikkat edin adresin. Çünkü burada cüzdan kullanımında anlatıyoruz. Her ağın farklı bir adres tipi var gördüğünüz gibi. Siz buradan Astar'ı seçin arkadaşlar. Bu adresi kopyalayın. Transfere geldiniz. Yukarıda gördüğünüz gibi Ethereum Extension diyor. Alt tarafa Polka tarafını yazdınız. Diyelim ki bir tane göndereceğiz. Bakın alt tarafta yine 34K benim oradaki toplam bakiyemi gösteriyor. MetaMask tarafından işlemi onayladınız. Bu işlem tamamlandığı zaman bu sefer MetaMask tarafından Polka CS tarafına geçirmiş olabilirsiniz. Yani buradaki transfer işlemi çift taraflı çalışıyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istedim. Tamamlandı. Öbür tarafa geçmiş oldu. Hatta isterseniz teyit edelim. Siz de görmüş olun. Henüz gelmemiş. Gelecektir.
Bakın şurada bir Withdraw EVM Deposit var. Tıkladık. Max dedik. Bir tane atmıştım. Confirm dedim. Bu işlemi onaylıyorum. Ve böylece öbür taraftan gönderdiğim bakiyem de Polka CS tarafına geçmiş oluyor arkadaşlar. Çift yönlü bu şekilde kullanabilirsiniz Astar portalını. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bu taraftaki işimizi bitirdik arkadaşlar. Geldik işin DEX kısmına, yani swap kısmına ki orada bir olası airdrop aramıştık zaten. Archswap.org. Bu linklerin tamamını video açıklamasına bırakıyor olacağım. Cüzdan otomatik bağlandı. Logout yaptım. Tamam dedim bir saniye. Connect. Gördüğünüz gibi 190 Astar'ım var. Swap, Pool, Farm ve Bridge kısmı var arkadaşlar. Biz öncelikle swap işlemini yapacağız. Yalnız burada şöyle bir durum var. Eğer buraya Astar attıysanız burada swap yapmak için Wrapped Astar'a çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar tokenlerinizi. Bir 50 tanesini çevirelim size göstermek için. Wrap dedim. Artık işlemler MetaMask'e geçiyor. Çünkü EVM tarafındayız. İşlemi onayladım. Bu arada bu platformda söylemeyi unutmuş olmayayım. İlk kullananlardan olduğumuz için toplamda 5 milyon bununla alakalı flood'umuz vardı. 5 milyon token dağıttılar. Cüzdan başı zannediyorum 88 civarında bir ARSV token gönderdiler. Böylece de devam ediyorlar. Likit kısmında, Liquid Provider kısmında da boostları var. Orada elinizde LP tuttuğunuz sürece size vermeye devam ediyor. Şimdi onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi 50 tane Astar'ı Wrapped Astar'a çevirdik. Şimdi diğer seçeneklere çevirme yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Farm kısmına gelelim. Bakın gördüğünüz gibi stable'lara ve diğer tiplere burada likit ekleyebiliyorsunuz. Şu kısımda da ortalama aylık ne kadar ARSV token geleceğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunlar da yıllık APR'leri. Biz Wrapped Ethereum, Wrapped Astar'a çevireceğiz. Yani bakiyenin yarısını Wrapped Ethereum'a çevirirsek problem yok. Şuradan seçelim. Buradan da Wrapped Ether'ı seçelim. 25 diyelim. Kullanım izni verdim. Bu arada işlem ücretleri bedavaya yakın. Onu da söylemiş olayım yani. MetaMask'inizde fee ayarlarken arttırabilirsiniz. Biraz korkmayın. Yani oradaki neredeyse ücretsiz bir seviyede işlem yapıyorsunuz.
Evet, işlemi onayladı. Şimdi swap yapıyorum. Confirm swap dedim. O göstereyim size işlemi hızlandırmak için yapacağınız yöntemi de. Şuradan edit'i gördünüz. Bu kadar Astar tüketiyor bir işlem için. Edit dedik. Gas price 1 iken 10 yapabilirsiniz. Hala ücretsizdir. Bu işleminizin daha hızlı onaylanmasını sağlar. Ağ yoğunken bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. Blockchain'e gönderdi işlemi. Onaylanmasını bekliyorum ben de. Evet, tamamlandı. Şimdi pool kısmına geldim arkadaşlar. Add liquidity dedim. Wrapped Astar ve Wrapped Ethereum ekleyeceğim. Next dedim. Wrapped Ethereum'a harcama izni vereceğim. Verdim. Şimdi işlem harcama iznim onaylandı. Şu anda likiditeye ekliyorum arkadaşlar. Bu işlemi de onayladım. Tamamlanmasını bekleyeceğim. Sonra bir detay göstereceğim size. Evet, onaylandı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi pool kısmına geldik. Pardon, özür diliyorum. Farm kısmına geldik. Burada bir uyarı var. Normalde LP ekledikten sonra, Liquid Provide yaptıktan sonra farm kısmına koyarsınız o LP'lerinizi. Buradaki boostlardan yararlanırsınız. Fakat burada şöyle bir spec var. Sizin elinizdeki Liquid Provide tokenleri stake etmenize gerek yok. Otomatik olarak burada görüyor arkadaşlar. Ben az önce ne aldım? Wrapped Ether, Wrapped Astar aldım. Onlara likit ekledim. Gördüğünüz gibi burası sıfırdı. Artık aylık bana 3 adet ARSV token verecek. Birazdan şuradaki detaylar da gelir. Orada da görürsünüz. Bu yıllık faizidir. Bu toplam havuz büyüklüğüdür. Bu da benim eklediğim likittedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 6 dolarlık likit ekledim. Aylık 3 tane ARSV token veriyor. Bunu da bu şekilde kullanıp takip edebilirsiniz arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi bunun haricinde 88 tane yanlış bilmiyorsam ARSV token cüzdanınıza gelmiş olmalı bu platform açıldığında kullandıysanız eğer. O dönemki kampanyaya biz de duyurmuştuk grupta. Şimdi geldik yeni açılan Starlay Finance tarafına. Starlay Finance tarafına girdik. Starlay Finance bir borç verme ve alma platformu arkadaşlar. Şöyle.
Ben buraya daha önce kullanmıştım test etmek için. Şimdi sol taraftaki Deposit Markets kısmı sizin şu APY'lerle, yıllık faizlerle ve yeni açıldığı için şu sol tarafta gördüğünüz ödül APR'leriyle kullanabileceğiniz lending kısmı. Yani buraya bakiyelerinizi koyup buradan borç alacak kişilere likit sağlayabilirsiniz. Şuraya bir göstermek için 10 adet Astar ekleyeyim. Sizin de görmeniz açısından. Confirm dedim. MetaMask tarafında gelen işlemi de onayladım. Henüz piyasaya çıkmamış bir tokeni var arkadaşların, Lay adında. Buradaki bu toplam deposit ve borrow kısmına göre size ödül Lay biriktiriyor. Sağ üstten görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim onu da. Hatta şöyle yapalım. Bakın burada işlem onaylandı. 230 oldu. Şu an bir fiyatı yok. Listelendiği bir borsa yok. Fakat burada bir likit mining var. Yani buraya bıraktığınızın karşılığında size Lay token veriyor. Bunu değerlendirebilirsiniz. Buradan olası bir airdrop çıkabilir gelecekte. Bu taraftan da koyduğunuz likiditeye karşılık borç alabileceğiniz kısım bu. Burada da dikkatinizi çekerim. Bu faizdir ödeyeceğiniz. Bu tarafta da ödül var arkadaşlar. Tether'a mesela %37 veriyor. Bir buradan da nasıl yapacağınızı göstereyim size korelasyonu. Benim toplamda 28 dolarım var burada. Buradan diyelim ki 2 USDT borç alacağız. Şuradan gördük. Bakın bu limit kullanımınızdır. Yani sizin toplam kullanabileceğiniz limittir. Bunu max yaparsanız 28 dolara karşılık 11 dolar alırsınız. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Siz teminat olarak Astar koydunuz ve bu Astar'ın bir fiyatı var. Yani stable değil. Astar'ın fiyatı düşerse sizin buradaki borç aldığınız limit yükselir. Dolayısıyla pozisyonunuz, buraya deposit ettiğiniz teminatınız riske girer. Bu teminatınızın yanma riski ortaya çıkar. Dolayısıyla yapacağınız iş, buraya stable coin koyabilirsiniz. Eğer bu ben borç almayı aktif olarak kullanıyorum diyorsanız, ya da daha majör bir varlık koyabilirsiniz. Ve borçlanma limitlerinizi mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Yani girip de burada bana %100'ünü veriyor, ben bunu bu kadar kullanayım derseniz gelecekteki buradaki teminatlarınızı riske atarsınız. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Kullanırken burayı dikkatli kullanın arkadaşlar. Burası bir merkeziyetsiz banka. Siz buraya bir teminat gösterirsiniz, deposit edersiniz. O teminata karşılık belirli oranda borç alırsınız. Platform böyle işler. Ve kendi tokenlerini de aynı zamanda mine etmiş olursunuz arkadaşlar. Starley Finance tarafı da bu şekilde. Daha yeni açıldılar. Bu da net APY'sini görüyorsunuz yıllık gibi. Bunun dışında çokça soru gelen bir taraf var.
Bildiğiniz gibi Astar Degens, Astar Punks ve Astar Bots geldi. Ve yanlış bilmiyorsam 2 gün sonra 3 Mart'ta da Astarians'ın minti var. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Astar Degens çıktı. Aşağı yukarı 40 dakika kadardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Özür diliyorum. Astar Degens uzun sürdü de Astar Punks'ın sold out olması 40 dakika sürdü. Sonra Astar Bots çıktı. Aşağı yukarı 16 dakikada sold out oldu. Şimdi Astarians geliyor. Biz de takipteyiz. Biz de mintliyoruz. Çok fazla soru geliyor. Nasıl mintleyeceğiz diye. Arkadaşlar Ethereum tarafıyla aynı. Siz artık MetaMask'e çektiğiniz için bakiyenizi. Diyelim ki önceki projelerden bakalım. Astar Bots diyelim ki. Sitesi bu. Linki bu. Zaten sayfasında paylaştı diyelim. Girdiniz sitesine. Sağ üstte şu an buy yazan kısımda mint yazar. Buna tıkladınız. Şimdi market açılacak tabii. Mint ekranı açılır. Adeti seçersiniz. İşlemi onaylarsınız. Biter. Aynı Ethereum tarafındaki gibi farklı bir yanı yok. Çünkü siz artık MetaMask tarafındasınız. Astarians'ta da aynı şekilde olacak. Verdikleri mint linkine gireceksiniz. Oradan mintlemek istediğiniz adeti seçeceksiniz. İşlemi onaylayacaksınız. Sadece dikkat edin. Mint ücreti olan bakiye zannediyorum 400 veya 450 Astarians için MetaMask tarafında olsun. Polkadot'tan az önce gösterdiğim şekilde MetaMask'e geçirin. MetaMask tarafından mint edeceksiniz arkadaşlar. Bu arada ücret de 450 Astar ve her cüzdan için 5 tane maksimum limiti var. Peki bu şeyleri nerede alıp satacağız? Bununla alakalı Hatley çok güzel bir içerik çekti. Sağ üstte video açıklamasına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Ben şöyle yüzeysel göstereyim. Tofu NFT var. Multi-chain bir NFT marketi. Buradan çıkan projeleri alıp satabilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanınızı bağlayıp görüntüleyebilirsiniz. Tekrar şöyle hatırlatıyorum. Yukarıya videoyu bıraktım. Mehmet'in bu konuyla alakalı daha detaylı bir videosu var. Oradan takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umuyorum hepiniz için çok faydalı olmuştur. Gelen soruları YouTube videolarımızın altına yazabilirsiniz. Oradan takip edip cevaplıyoruz. Bunun dışında Telegram grubumuzu, Telegram kanalımızı takip edebilirsiniz. Twitter hesaplarımız açıklamalarda var. Takip edebilirsiniz ve gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.